Nur Plastik üretmiş olduğu plak altlıkları ile bin dokuz yüz doksan iki yılında faaliyet göstermeye başlamıştır. Ürün yelpazesini her geçen gün gelişmiş teknolojileri yakından takip ederek genişleten dinamik yapımız otomobil plaka altlığı, kauçuk paspas deri, anahtarlık, oto kokusu ve diğer tüm promosyon ürünlerinde lider üretici firmadır. Nur Plastik sizlere daha iyi hizmet verebilmek ve üretim kapasitesini en üste çıkarmak adına yeni yerine taşınmıştır. üç bin metrekare fabrika alanımızda siz değerli müşterilerimize kaliteli hizmet sunmanın haklı gururunu taşımaktayız. Nur Plastik aynı zamanda Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi ve portföyünde bulunan stratejik ürün belgesiyle birlikte matbaa ve kalıplama yönteminde kullanılan magnezyum üretimine başladı. Magnezyum üretimini gerçekleştiren dünya üzerinde sadece üç firma vardır. Bunlardan bir tanesi de Nur Plastik'tir. Türkiye'de ilkleri gerçekleştiren yenilikçi firma olarak hem ülke ekonomisine katkıda bulunuyoruz hem de üstün kaliteli hizmetler sunuyoruz. Nur Plastik üretmiş olduğu tüm ürünlerini patent ve faydalı model belgelerini alarak kalitesini taçlandırmıştır. Bu sayede bünyemizde üretilen tüm ürünlerimiz tescillenmiştir. Tamamen yerli sermaye ile kurulan ve yüzde yüz yerli üretim yapan firmamız siz değerli müşterilerine en iyi şekilde hizmeti ilke edinmiş, birçok yeniliği ülkemize kazandırmış ve kazandırmaya devam edecektir.